İstanbul'un metrobüs hattı her gün milyonlarca yolcuya hizmet veriyor. Ancak son dönemde yaşanan kazalar toplu taşıma güvenliğini yeniden gündeme taşıdı. Bu kazalar özellikle sabah ve akşam saatlerinde yoğunlaşarak hem can kayıplarına hem de yaralanmalara yol açıyor. Peki bu kazaların ardındaki sebepler neler? Geçtiğimiz günlerde Haramidere Sanayi Durağı'nda meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybetti. Üçü ağır, kırk sekiz kişi yaralandı. on iki Nisan'da Avcılar'da durakta bekleyen bir metrobüse arkadan gelen başka bir metrobüs çarptı. Kazada ikisi çocuk olmak üzere toplam yirmi bir kişi yaralandı. yirmi bir Ocak'ta Zincirlikuyu durağında yaşanan kazada kontrolden çıkan bir metrobüs bariyerleri aşarak dört otomobile çarptı. üç Aralık iki bin yirmi dörtte Saadetdere'de seyir halindeyken yoldaki rögar kapağına çarpan bir metrobüsün camı kırıldı. Kapağın savrulması sonucu kapıya yaslanan bir yolcu yola düşerek ağır yaralandı. yirmi iki Ekim iki bin yirmi dörtte Cevizlibağ'da ani fren yapan bir metrobüse arkadan gelen başka bir araç çarptı. Bu kazada da sekiz kişi yaralandı. Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı, metrobüs sisteminin başlangıçta günlük üç yüz dört yüz bin yolcu kapasitesine göre planlandığını belirtti. Ancak zamanla bu sayı bir milyonu aştı. Artan yolcu talebi, sistemdeki yoğunluğu ve yıpranmayı artırarak kaza riskini yükseltiyor. Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı, metrobüs sisteminin otonom hale getirilmesi gerektiğini vurguladı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu öneriye olumlu yaklaştı. Ancak projeler henüz hayata geçmedi. Otonom sistemler kazaların önlenmesinde önemli bir adım olabilir. Metrobüs filosunun yaşlanması güvenlik sorunlarını artırıyor. Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı, filodaki araçların büyük çoğunluğu dokuz yaşın üzerinde ve bazıları iki milyon kilometreye ulaşmış durumda, dedi. Sürücülerin dikkat dağınıklığı, kazaların bir diğer önemli sebebi. Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı, sürücüler zaman zaman dalgınlıkla kısa süreli bilinç kaybı yaşayabiliyor, dedi. Bu durum, özellikle yoğun yolcu taşıyan metrobüs hattında ciddi kazalara yol açabilecek riskler barındırıyor.